Ulaşmak için.
Zaman doldu. Ortağına söyle. Onun için geldim. Birisi ya benim geçmişimi eşeliyor ya da benim geçmişimin ta kendisi.
Siz hiç kızınız gibi gördüğünüz kardeşinizi kaybettiniz mi? Yaşamınızdan kayıp parçaları birleştirmeye çalıştınız mı hiç?
Hiçbir kişisel hırs bizi davamızdan alıkoyamaz.
Herkese merhaba, süper bir video ile sizlerleyiz. Eşref Rüya yeni bölümde neler olacak? Eşref ile Nisan ayrıldı mı? Eşref ile Nisan arasında neler yaşanacak? Eşref ve Çiğdem birlikteliği mi başladı? Eşref ve Kadir arasında neler yaşanacak? Rüya olayı ne zaman ortaya çıkacak? Eşref Rüya dizimize kimler katılıyor? Eşref Rüya dizimizden kimler ayrılıyor? Eşref Rüya dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Eşref Rüya dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Eşref Rüya dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümünde Çiğdem, Eşref ve Nisan ayrılığını fırsata dönüştürmek isteyecek ama başarılı olamayacak. Çünkü Eşref de Nisan da birbirlerini sevmeye devam edecekler. Çiğdem amacına ulaşamayacak. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde Çiğdem beklenilen kötü olayı yapacak ve Nisan'ı öldürmek isteyecek ve birkaç bölüm sonra Çiğdem Nisan'ı vuracak. Nisan'ın vurulmasıyla birlikte Eşref ve Nisan birlikteliği tekrardan gerçekleşecek. Eşref Rüya dizisinin ilerleyen bölümlerinde hem diziden ayrılan oyuncular olacak hem de diziye yepyeni karakterler katılacak. Çiğdem yapacaklarıyla kendi sonunu çok kötü bir şekilde getirecek. Büyük ihtimalle yılbaşı tatili arasında verilen aradan sonra Çiğdem karakteri ölerek diziye veda edecek. Eşref Rüya dizimizin 22. son bölümü bittikten sonra dizimizin 23. bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Nisan ve Eşref arasında neler olacağı, ikilinin ayrılıp ayrılmayacağı merak konusu. Yeni bölümlerde ayrıca Çiğdem bu durumu fırsata çevirerek Eşref'e yakın olmak isteyecek. Çiğdem'in yapacaklarından sonra Eşref ve Nisan arasındaki mesafe daha da artacak. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde Kadir ve Eşref arasındaki savaş daha da büyüyecek. Bu olaylarda çok sayıda kişi vurulacak ve dizimizden ayrılan oyuncular olacak. Eşref Rüya dizimizin son bölümünün final sahnesinde Eşref Nisan'a gitme teklifi yaptı ama Nisan Eşref'i reddetti ve kariyerini seçti. Yaşanılan bu olaydan sonra Eşref Nisan'ı terk ederek gitti ve bu olaydan sonra ikilinin gerçekten ayrılıp ayrılmayacağı merak konusu oldu. Eşref ve Nisan arasında kötü olaylar yaşanacak ama yeni bölümlerde Eşref ve Nisan tekrar bir araya gelecekler. Nisan yaptığı hatanın farkına varacak ve Eşref'le barışmak için büyük bir mücadele verecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Eşref ve Nisan arasında güzel olaylar yaşanacak. Eşref ve Nisan ayrılığından sonra Çiğdem bunu fırsata çevirerek Eşref'e yakın oluyor.
Ama Eşref ile Çiğdem birlikteliği kesinlikle olmayacak. Bu olay çok kısa sürecek ve Eşref yaptığı hatanın farkına vararak Çiğdem'den uzak duracak. Çiğdem ile Nisan karşılaşmasından sonra da geçmişe dönük bazı olaylar tekrarlanacak ve Çiğdem tekrardan Nisan'ı kullanmak isteyecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Çiğdem ve Nisan arasında yaşanacak olaylar dizinin gidişatını farklı bir noktaya götürecek. Eşref Rüya dizimizin yeni bölümlerinde çok farklı olaylar yaşanacak. Eşref, Dinçer'in yaptıklarının bedelini çok ağır bir şekilde ödetecek ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Dinçer'in aslında kim olduğu da ortaya çıkacak. Dinçer'in gerçekte kim olduğu ortaya çıktıktan sonra Nisan büyük bir hata yaptığının farkına varacak. Zaten Dinçer'le ilgili gerçekleri öğrenen ilk kişi de Nisan olacak. Nisan bu olayı öğrendikten sonra başına çok kötü olaylar gelecek. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde Eşref, de Dinçer'in gerçekte kim olduğunu öğrendikten sonra asıl olaylar o zaman başlayacak ve ikili arasında büyük bir savaş yaşanacak. Eşref Rüya dizimizde en çok merak edilen konu rüya olayının ne zaman ortaya çıkacağı. Eşref'in Nisan'ın aslında gerçekte rüya olduğunu ne zaman öğreneceği izleyiciler tarafından en çok merak edilen konu. Dizinin ilk bölümünden itibaren bu olayın ne zaman ortaya çıkacağı en çok merak edilenler arasında. Eşref Rüya dizimizde şu anda bir numaralı düşmanlar Kadir ve Dinçer. Bu iki karakter Ocak ayına kadar, yani yılbaşı haftasındaki tatile kadar ikisi de olacaklar. Büyük ihtimalle ilk başta Dinçer ölerek diziye veda edecek. Daha sonra da Kadir de kendi sonunu çok kötü bir şekilde getirecek. Yılbaşı haftasında verilen aranın ardından Eşref Rüya dizimizde rüya gerçeği de ortaya çıkacak. Büyük ihtimalle Ocak ayındaki bölümlerde bu olay ortaya çıkacak ve o zaman da çok farklı olaylar yaşanacak. Yeni bölümlerde Eşref Nisan'a gerçekten aşık olduğunu anlayacak. Bunu Nisan'a söyleyecek. Bu olay gerçekleştikten sonra rüya olayıyla ilgili yavaş yavaş bazı gerçekler ortaya çıkacak ve Ocak ayından sonraki bölümlerde ise tamamen rüya olayı ortaya çıkacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Eşref ve Nisan arasında güzel olaylar yaşanacak. İki karakterin evlenmesini izleyiciler çok istiyor. Eşref bir sonraki bölümlerde Nisan'a gerçekten evlenme teklifi yapacak ve ikili evlenme kararı alacak. Bu evlilik olayında da çok büyük saldırılar gerçekleşecek. Büyük ihtimalle yılbaşı tatili arasına girmeden önce Eşref ve Nisan'ın düğünü gerçekleşecek ve bu düğüne kanlı bir saldırı gerçekleşecek. Bu saldırıyı gerçekleştirecek kişiler ise Dinçer ve Kadir olacak. Kadir ve Dinçer yapacakları saldırıdan sonra düğünü kana bulayacaklar. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.